Ayasofya'nın e, yeniden secde ile e, buluşturulması şüphesiz ki e, çok önemli bir e, girişimdir. Çok önemli bir fetih olayıdır. Burada e, fetihi Ayasofya'nın e, secde ile buluşturulmasına fetih unvanını verirken fethi küçültmüş olmuyoruz. Tam tersine asıl fethin kalplerin, gönüllerin, bedenin e, secdeyle buluşturulmasıdır. Hatta bu noktada asıl fetih e, sadece bireyin değil, ailenin, toplumun e, secdeyle buluşturulması olayıdır. İşte sembolik olarak e, fethin Ayasofya ile özdeşleşmesi ve bu anlayışın ortaya çıkması sonucu Ayasofya'nın yeniden e, cami haline getirilmesi ve secde edenlere kapıların açılması ve duvarlarının, e, tavanlarının, binanın yeniden secde ile buluşturulması bu anlamda çok önem arz etmektedir. Ee, İslami e, düşünce içerisinde, inanç içerisinde aslında bir Müslümanın varlığı da bu değil midir? Ki biz buna baktığımızda Allah Hazreti Adem'i yarattığında şeytana söylediği, emrettiği olay da bu olduğunu görüyoruz. Yani Adem'in yaratılması ve Allah'ın meleklerden ve şeytandan bir talebi var. Secde edin talebi. Öyleyse yeryüzünde varlıkların insanın emrine sunulması ve bunun sonucu olarak Allah'ın insandan talep ettiği bir değerdir, bir olaydır, olgudur secde. İşte e, Ayasofya'nın müze olmaktan çıkarılarak, yani ne idüğü belli olmayan bir halden çıkarılarak e, yeniden secde mekanı haline getirilmesi, camiye çevrilmesi bu noktada önem arz etmektedir. Müslümanlar için Ayasofya'nın yeniden e, e, cami haline getirilmesi aslında onlara bir ümit vermiştir, vermektedir. Niye? Yaklaşık yüz yıla yakın bir zaman diliminde e, cami olmaktan çıkarılan ve e, mahzun bir hale düşürülen e, Ayasofya'nın o hali e, bir e, felsefe sunuyordu, bir bakış açısı sunuyordu. Yani Müslümanlara artık sizin yeryüzündeki iktidarınız bu vesileyle, bir vesileyle son bulmuştur. Hilafetin merkezi olan İstanbul, hilafetin merkezi olmaktan çıkarılmıştır. Hilafet ilga edilmiştir ve bunun sonucunda Fatih nasıl İstanbul'u fethettiğinde fethin sembolü olarak bu anlam içerisinde E, Ayasofya'yı cami haline getirmişse, bu, bunun büyük bir işareti, sembolü, göstergesi olmuşsa, şimdi de Ayasofya'nın e, cami olmaktan çıkarılıp müze yapılması, iktidarınızın bu anlamda dünya Müslümanlarının e, iktidarının, egemenliğin son bulduğunun göstergesi olarak bu şekilde e, lanse edilmiştir, sunulmuştur. İşte e, Ayasofya'nın yeniden camiye haline getirilmesi müminlere bir ümit, müminlere bir ufuk, müminlere bir geleceğin muştusu olarak değerlendirmek çok önemlidir. Burası çok önemlidir. Yani e, bin altı yüz doksan dokuz yılından beri e, fethe hasret kalmış, e, fethi unutmuş, hep fethin dualarda kaldığı bir ümmetin, bir milletin mensupları olarak Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, camiye çevrilmesi bize geleceği muştuluyor. Gelecekle ilgili olarak görevlerimizi bu anlamda hatırlatıyor. Evet, sadece Ayasofya değil, zincirleri kırılan, zincirleri kırılması gereken mescitlerimiz, yüzlerce mescitlerimiz vardır. Bunlardan Balkanlarda bulunan mahzun mescitler, Şam'da bulunan Emevi Mescidi, hele hele Endülüs'te bulunan o mescitlerimiz, Kurtuba Mescidi bu anlamda hala yüreğimizde bütün mahzunluğuyla yer almaya devam etmektedir. Ben bir ötesini daha söylemek istiyorum. Mekan olarak, fizik olarak doğrudur. Mescid-i Nebevi özgür olarak görülmektedir. Beytullah özgür olarak görülebilir ama aslında manen özgürlüğünü kuşanması gereken en önemli mescitlerimizin yine başında Beytullah'ı ve Mescid-i Nebevi'yi söylemek gerekir. Peki bunu söylerken şunu unuttuğumu zannetmeyesiniz. Evet, özgürlüğüne kavuşması gereken bir mescit, bir ülke tabii ki Mescid-i Aksa'dır, tabii ki Kudüs'tür, tabii ki Filistin'dir. Öyleyse bunlar bir tesbihin taneleri gibi birbirine bağlı olan şeylerdir. Yani bir tesbihin doksan dokuz tane tanesi vardır. Bunlardan birini Beytullah oluşturur, birini Mescid-i Nebevi oluşturur, birini Kudüs'teki Mescid-i Aksa oluşturur, birini Kurtuba oluşturur, birini Ayasofya oluşturur ve diğer niceleri vardır. Evet, tüm bunların yirmi birinci yüzyılla birlikte İslam'ın yüzyıl olması noktasında özgürlüklerine kavuşması, kavuşturulması şüphesiz ki önemlidir. Peki bunu kim kavuşturacaktır? Hep bir başkasından beklemek mi gerekir? Hayır. Öyleyse Mescitlerin özgürlüğe kavuşturulması ümmetin görevidir. Onların ortaya koyacağı bir değerdir. Unutmayalım. Evet, mekanlar bizim için önemlidir. Fakat Allah yeryüzünü mescit olarak ilan etmiştir. Bu çerçeve içerisinde son cümle olarak söylüyorum. Hatırlatılması gereken şey, içerisinde cemaati olmayan, bilinç yüklü secde edeni bulunmayan mescitlerin özgürlüğünden bahsetmek de mümkün değildir. Bu anlam içerisinde Ayasofya, içerisinde mutlaka özgürlüğü kuşanmış, bilinç değerlerini yüklenmiş ve secde eden insanların, Müslümanların çokluğuyla özgürlüğüne ciddi anlamda kavuşmuş olacaktır. Bilvesile Ayasofya'yı özlemiştik. Evet, artık Ayasofya secde ile buluştu. Ayasofya da bizi özlemişti. Secde edenleri özlemişti. Evet, bu muştu e, vaki oldu ve bu anlam içerisinde bir düğün ortaya çıktı. Ayasofya, evet, ümmete aittir. Sadece e, yani e, bu sınırları çizilmiş e, bu ülkeye ait değildir. Ayasofya ümmete aittir. Çünkü Ayasofya'nın evet özgürlüğüne kavuşturulması sesi ta Pakistan'dan duyuldu, Hindistan'dan duyuldu, Orta Asya'dan duyuldu, Amerika'dan duyuldu. Evet, Ayasofya mübarek olsun.